Selamünaleyküm. Bugün günlerden cumartesi, saat 11. Biraz işlerim var. Yalnızım. Yeni kamera aldım. Onu bir de deneme vesilesiyle bir çekim yapacağım. Bakalım güzel olursa akşama internete koyarım. Ne yapacağım şimdi? Şimdi apotekeye gitmem lazım. Eczaneye. Oradan bir ilaç alacağım. Sonra bu GoPro için bir mikrofon lazım. Onu almaya gideceğim. Ondan sonra benim kuzenle Cihan'la bugün güzel havada ATV turu yapmak istiyoruz. Onu yapacağız inşallah. İşimiz bu olsun bugün. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Nasılsın?
Evet, eczane zaten bize yakın burada. Fazla bir şey yok. <clears throat> Birkaç yüz metre. Araba yine battı, daha yeni temizlemiştim ya. Ama bugün araba temizlemeyeceğim, canım istemiyor. Bakalım şuna bir ayarları vardır. GoPro'nun çekerken yapabiliyoruz mu? Sanki yapamıyoruz gibi. Bundan çekmeden önce ayarlayacakmışız.
Yaylalarına yokuş dediler.
Oh!
Ay gelin,
Gelin vay gelin.
ay keşke de koluna da yokuş dedi.
Olanı yokuş dediler.
Ay gelin, ay gelin. Günedir Ayşe diye, odayı döşe diye, Günedir Fatma diye, kaşları çatma diye, Günedir Gülsün diye, sesim de bilsin diye.
Onları da. Evet, bizim şeye de geldik. Bura bizim Eşah. Bura bizim Rathaus'a geldik. Bizim eczane neredeydi ya? Onu kaçan ileride.
Werde Exklusivmakler bei Nummer 1 InsurTech in Europa.
Bu Sitzheizung'u da kapatayım. Koltuk ısıntısı açıkmış.
Wir bieten exklusive hohes Fixum, hohe Provision.
Hava güneşli ama soğuk. 4,5 derece. Hani sıcak değil yani.
Jetzt Informationen und Möglichkeiten informieren.
Aldatıyor insanı. Şöyle bir sapayım.
Mit der Amazon-App können Sie unterwegs einkaufen und Ihre Lieferung verfolgen.
Bizim eczaneye geldik.
Schnelle Hilfe von unserem Service bekommen.
Şöyle bir park edelim şuraya.
Jetzt die App herunterladen und
Okey. İlacımızı alalım. Ondan sonra fazla gülecek için sebep vermiyorlar şu an bize ama olsun. Keyfimizi biraz yerinde tutmamız lazım. <clears throat> Dün Alman hükümeti bir evvelsi gün karar verdi. Artık yavaş yavaş açacaklar ortalığı. Ama yine bir ay lockdown uzadı. Ama bazı birkaç serbestliklerle. Benim için önemli olan futbol, antrenmanlar.
Ulan şapkanın üstüne oturduk. Eşek oğlu eşek.
<laughs> 14 yaşından küçükler pazartesiden itibaren antrenmana başlayabilir. Demek ki benim oğullar antrenmana başlayabilir. Çok güzel. Okullara da gitmeye başladılar. Artık biraz normalleşmeye başladı her şey. Efsane. Allah nasip ederse Hatay'a, bu filmin çekildiği yere, bu köşke gitmek istiyorum. Hatta bu sene olursa Hatay'a kadar gitmek istiyorum.
O ne? Ne yapıyorsun lan? Delendin mi? Hayvan ulan hayvan.
Suyun esansı eksik ha. İtibarına gölge düşüyor.
Ulan kuş oğlu senin.
Kovdun mu ha?
Koy benim ulan koy benim. Durdu koy benim.
Yandım ana.
Aha. Euronics burası. Permisiz girilebilir mi bilmiyorum hiç. Bir deneyeceğim. Bakalım. Soracağım.
Ananı Allah.
Burada da Kia bayimiz var. Kia, Jeep, Chrysler ve Dodge.
Ulan ne yazıyorsun oraya hırbu?
Hepsi bir arada.
Faşo ağa.
Başı ne demek lan?
Şey, belem kuş gibi, ibne gibi bir şey yani.
Ulan seni.
Sağ ol ha.
Koymuyorum ulan hiç oğlu git.
Tövbe ha. Allah'ın seversen. Tövbe vallahi ha. Tepeme kan yürüdü. Aklım başıma gel.
Ya evet. Şuraya bir gireyim bakayım. İnşallah umduğumu bulurum. Olmasa da artık internetten ısmarlarım. Ne yapalım? Can sağlığı. Evet. Umduğumu bulamadım. Yokmuş ne yazık ki. Orada kalmamış. Mikrofon yok. Mesela arabaya geldik. İsterdim <clears throat> sizi içeri götürmek ama korona sayesinde yasak, kimse giremiyor. Film zaten çekemiyorsun. O yüzden Haydi bakayım kemer gel. Bunu bulamadık. Bakalım şimdi gidip bir motorcuya gideyim şimdi. Motorcuda şey bulacak mıyız? İstediğimi bulacak mıyım? Şu telefona bakayım. Biri mi yazmış? Biri yazmış ama önemli değil. Sonra bakarız ona. Okey. Şimdi motorcuya hadi bakalım. <clears throat> Garajdan çıkalım. Motorcuya nasıl gidiliyor? En iyisi direkt gidelim. İnternetten ısmarlayacağız. Başka çare yok. Artık bu hafta sonu demek ki öyle video çekemeyeceğiz ATV ile. <clears throat> Olsun. Bakalım benim kuzeni arayayım. Benim kuzeni bir arayayım bakalım. Bugün çıkmak istiyor mu? Kaçta çıkacak? Ne zaman çıkacak? Bakalım hükümet izin verecek mi onu da? Nerede bu? Aha. Aha da çalıyor vallahi. Uyanmıştır herhalde ya. Saat 12'ye gel. Alo Cihan.
Alo.
Ha, ne yapıyorsun?
Alo.
Ya Cihan.
Ümit kaç şurada ya? Empangı bozuyor.
Heh. Cihan. Ha, sıkıntı var. Ha, gene. Alo. Takılı mı kaldı bu ya?
Dur bakayım.
Ha,
Ne yapıyorsun?
Şeydeyim.
Ha iyi. Küfürlü konuşma ha, çekiyorum seni.
<laughs> Tamam, iyi.
Ha.
Burada çocuklar dinliyor zaten.
Ha iyi.
Evet.
Ben Polo'ya gidiyorum. Bakacağım orada.
Nereye?
Polo, Polo.
Ist doch zu, oder?
Bilmiyorum ki. Also Mediamarkt hat schon aufgehabt. Du kannst da schon rein.
Echt?
Ja. Also tek kişi girebiliyorsun halt.
Ne yapacağım Polo'da?
Hose bakacağım.
Hose.
Ya Motorhose, Quadhose.
İyi.
Ya varsa uygun bir tane alacağım.
Ama açıksa bir ara önceden, oder? Weißt du, ob das auf hat? Weil ich war gestern auch oder vorgestern im Baumarkt, da war zu, Alter. Nur Gartenabteilung war.
Echt?
Ja.
Dur bakayım.
Echt, ya?
Geldim şimdi şeye. Ich fahr grad Parkplatz rein.
Also orada mısın sen bile?
Ha.
Hmm.
Dur, ne diyor? Polo.
Kimden orada? Ben taktım mikroyu moruk.
Açık gibi ya. Hangi mikroyu sattın?
O GoPro'ya.
Aldığını mı? Niye?
Niye takmayayım?
Asıl sattın mı taktın mı?
Taktım taktım.
Asıl ben sattın anladım.
Ja, die Tonaufnahme daha güzel. Moruk, klar böyle.
Ya ben de onu bekliyorum.
Ben çok bekle.
Ben de acı şey geldi, ben de taktım onu. Media Mode.
Geldi mi?
Aha, hab schon dran.
Ja, güzel ya.
Musst du da Firmware Update machen?
Nein.
Nicht, gell?
Aha.
Okay. Ben şu an bende var, takılı var. Taktım. Pro, also bu şey, bu video şey işte. Sen söyle.
GoPro.
Probe ya GoPro'nun mikrofonunu kannst du einstellen von vorne oder hinten, gell? Oder Stereo.
Evet. Hiç bakmadım ona. Stereo mu machen, oder?
Stereo yaptığın zaman halt bütün Umfeld'in sesi geliyor.
Ja.
Hani Störtöne de geliyor. Also am besten ist es, wenn du das von hinten machst, also Rückseite.
Ja. Wenn du ja, okay.
Ja.
Ya bakarız, buna alışmak lazım. Ben mikro taktım ya, weißt.
Ja.
Mikrofondan konuşuyorum direkt. Wenn ich meinen Helm halt drin hab, weißt.
Okay. Ya onu ben de istiyorum. O yüzden gitmiştim. MediaMarkt'a gittim, orada baktım. Orada yok.
Ya sen Hose yerine kendine bir Helm al, oder?
Ja, Helm muss ich auch noch kaufen, ja. Aber Hose brauche ich auch. Und asıl sebebe gelelim. Bugün gidiyoruz mu o zaman?
Nereye?
Quad turu.
Ja, aber später. Ich muss ein bisschen was mit Familie machen.
Ya wann? Saat 12.
Biliyorum.
Gel İsmet abiye de haber vereceğim var. 3 kişi gezeriz o zaman.
Ja, von drei, oder?
Um 3.
Ja.
Okey, nereye gezeceksin 3'te o zaman? Okey, 2 saat kalıyor yani efektif gezebiliriz. Ha, go açık şey.
Ja.
Polo açık.
Echt?
Ja, da läuft gerade einer raus mit eingekauften Sachen.
Scheiße.
Ja. Niye?
Sen gitme oraya moruk şimdi. Üç, ailenle bir şeyler yap. Üçte gezeriz, beraber de gideriz oraya sonra.
Yok, ailem yok ki, ben o yüzden burada <laughs> yapabiliyorum, böyle gezebiliyorum. Die sind in der Schweiz.
Ah ne güzel moruk.
Ja. Ben şimdi gidip bir Hose bir bakayım.
İyi tamam sen bak o zaman biz üçte gideriz işte.
Ben sana sonra ararım. Dur şu GoPro'yu bir kapatayım da bir.
Tamam.
Evet, burada da istediğimizi alamadık. Burada bekliyorlar gerçi de. Bestellen yapman lazım. Yani sipariş vereceksin. Sipariş yaptıklarını sonra alacaksın. Ama pazartesinden itibaren dedi bana açık dedi. Gelebilirsin dedi. Ya biz de o zaman geliriz. Ne yapalım? Kaçılından. Porsche burada. Burada da Audi. Arabayı burada yaptırdım ben. 160 euro saat ücreti buranın. Puştlar. Sayı bilmiyorlar herhalde. Eşekler. Ama ne yapacaksın? Şimdi buradan direkt şeye çıkarım. Schnellstraße'ye. Oradan da eve gideriz direkt ya. Fazla da dolanmam. Canım istemiyor. Cihan diyor saat 3'ten sonra diyor gezelim motorla. Hani 3 saat sonra 3'ten 5'e kadar zaten soğuk oluyor. Akşam olacak. Hava da soğuyacak. Bilmiyorum nasıl yapacağız.
Bir de şey arayalım bakalım ya. İsmet abiyi bakalım onun zamanı var mı bugün ya? İsmet abi, İsmet abi neredesin sen? Kontakte. İsmet abi onun da İsmet İldes. Heh. Bizim iş arkadaşıdır İsmet abi. Çalıyor. Normalde genelliğinde çıkıyor telefona kendisi de.
Ihr Gesprächspartner ist zurzeit nicht erreichbar.
Bu sefer çıkmadı.
Bitte hinterlassen Sie eine Nachricht nach dem Ton.
Nachricht yok. Neyse. Şimdi Schnellstraße'ye geleceğiz. Buradan bizim Schnellstraße'ye çıkacağız. Şuradan sapalım. Şehrin etrafından, çevre yolundan. Aha. Hadi bakayım. İsmet abi. Alo. İsmet abi duyuyor musun? Bir dakika.
İbrahim.
Alo İsmet abi, ha nihayet.
Günaydın. Ne yapıyorsunuz?
Ne günaydın ya, saat 12 ya.
Vallahi daha yeni kahvaltı yapıyorum ya. <laughs>
Oha, ay maşallah. İyi iyi.
Ya bugün vallahi güzel uyudum böyle. Sabah erken bir uyandım, kalktım, biraz işlerimi hallettim.
Heh.
Baktım ha, bir daha uyudum, şimdi kahvaltı yapıyorum.
Benim uykum geldi ya.
<laughs> Ne yapıyorsunuz?
Ha. Vallahi Cihan'la daha demin telefonlaştık.
Ha.
Motorla gezelim diyoruz bugün ya.
Vallahi gezelim.
Senin işin yok mu bugün?
Yok, işmiş gitmiyorum. Bugün istersen gezebiliriz.
Oo, güzel haberler, iyi haberler.
He.
Yalnız saat Cihan 3'ten sonra zamanım var dedi.
3'ten sonra.
Ha.
3'ten sonra havalar soğur la. Olsun ya, o zaman olur.
Olur, olur. Nereye gidelim?
Falan nereye istiyorsan. Ben peşinize takılırım. <laughs> He.
Vallahi Avusturya yasak ama değil mi şimdi? Gidebiliyor muyuz Avusturya'ya?
Yo, Avusturya şey istiyor. Test.
Test istiyor.
He, ben Perşembe günü gideceğim ya. Çarşamba gününe test yapacağım. Perşembe günü gideceğim mecbur. Pasaport için biliyor musun?
Onun kaldırmadılar mı testi ya?
Yok ya. <laughs> Kaldırsalar da iyiydi ya. Vallahi bir işteyiz de burnuma sokacaklar şeyi.
Ya ya
Çok berbatmış lan İbo.
ya ya
Sokuyorlar. Burnuna sokuyorlarmış. Ta boğaza kadar gidiyormuş onlar.
ya onlar ama Schnelltest çıkartacaklar şimdi yakında.
Schnelltest, bu Schnelltest zaten.
Ya ama öyle değil. Abstrich diyorlar. Hani bir yerine bir şey sokmayacaksın yani.
<laughs>
<laughs>
Nasıl olacak o?
Yalama yetiyor yani anlayacağın. <laughs>
Sadece yalama yapacak değil mi?
Speicheltest. <laughs> Ya Allah ya İsmet abi konuşturma ya.
He? Dijital gibi.
Ya öyle bir şeyler hemen evet.
Çıkarırlar ya zaten şimdi artık mafya çok ya. Bir yerden nasıl para kazanacağız diye bakacaklar şimdi biliyor musun?
Ya zaten tabii canım 25 euro test başı. Bakalım 30 35 euro Apotheke price.
35 euro. Apotheke de burada.
Normal 25 euro diyorlar. Onu da kim ödeyecek, nasıl ödeyecek? Neyse canım politika boş ver, zaten sinirlerim bozuk. Şimdi ben eve gideyim o zaman hazırlanayım.
Sen ne?
Ben çarşıya biraz uğradım da biraz işlerim vardı.
Ha okey.
Ben aslında hazırım ya.
Tamam.
Ben hazırım aslında.
Gel buraya gel o zaman.
Ya
Sen de biz biraz takılırız Cihan gelene kadar.
ya Cihan Fok'ta mı gelir? Ben bir Cihan'la bir konuşayım yine.
Ha. Tamam ben çıkartırsanız ben gelirim takılırım arkanıza okey?
Ben sana
Beraber gezeriz. Oo gideriz bir yer.
tamam bir video çekeriz. 3 tane Kenem ben bir video çekmek istiyorum.
Oo tamam.
Üçünün arasındaki farkları, özellikleri de anlatmak gibisine.
Desene şimdi şey olacağız, meşhur olacağız ya.
Ya şu an zaten çekiliyorsun ha.
He?
Şu an zaten kameraya çekiliyorsun.
Yok canım.
Aha, video yapıyorum. Sesin var.
Şu an. He?
Ya ya.
<laughs> Oh yeah, berut olduk lan.
<laughs> Vallahi benim de oldun ya. Ne yapacağız bilmiyorum. Daha yüzümüze bile bakmazsın ha.
<laughs> Bakmam artık sana. Artık 2 metre havadan giderim artık.
<laughs> Ne?
<laughs>
Ya tamam. İsmet abi bir düşünelim de nereye gideceğiz? Nereye tur yapacağız? Bir böyle bir 50-100 kilometre açılalım yani.
Tamam sen bir plan yap. Ondan sonra ben hazırım, okey?
Tamam sen de düşün yani. Bir kale male varsa görülecek gidilecek bir kale tanıdığın bir var mı böyle bir dağlık gibi bir yer ya da kaleye çıkabileceğiz?
O Münih tarafında falan var. Ama oralara quad'la çıkabileceğiz mi bilmiyorum onu.
Uzak oralar sanki o da. Münih taraf.
Vallahi ya bir 100 kilometre var ya.
Ya Quad'la okey. O kadar zamanımız herhalde yok. Şimdi çıksak olur da.
Ya şeye takılırız yine Wangen falan, Wangen çevresine takılırız. Lindenberg, Mindenberg oralara gezeriz ya.
Tamam geç.
Veya şey yapalım. Göle gider miyiz? Bodensee.
Valla göl bana biraz açmıyor göl ya. Niye dersen biraz doğaya biraz istiyorum ben hani.
O zaman Allgäu tarafına gideriz o zaman.
Tamam ya. Bir bakarız, ben bir Cihan'a sorayım. Burada mı buluşalım, orada mı buluşalım? Bir şeyler bir Cihan'a ben bir telefonlaşayım da seni ararım.
Yine şeye gideriz biliyor musun olmazsa? Bu Stein taraflarına falan gideriz yine. Oralar güzel, dağlık hep.
Tamam oldu.
Tamam. Hadi biz tamam görüşürüz.
Oldu o zaman. Hadi ben böyle yapayım. Cihan'ı biraz ailesinden izin alırsa ikiye kadar saat 2'ye işe bir bağlayayım da.
Evet. <laughs>
3 geç.
Peki kağıdını da okkalayınca hadi daha böyle diyorlar.
Tamam oldu. Oldu.
Şaka yapıyorum.
Hadi İsmet abi görüşürüz, kendine iyi bak.
Çocuklar önemli, tamam mı İbo?
Tabi tabi.
Tamam. Bis später.
Hadi. Hadi tschüss.
Ciao ciao.
Evet, bunu da yaptık. Her şey planlı, hazırlı. Saat 12. 3 saat var. Eve gideyim, hazırlanayım. Ondan sonra hepimiz yola çıkayız. GoPro'nun aküsünü dolduralım. Ondan sonra yola çıkalım. Merak ediyorum bakalım nasıl video oldu. Bu da böyle bir video oldu. Inhalt içi hani bir teması yok videonun. Onu biliyorum. Ama hayatımdan bir parça. Öyle oldu yani. Bir bilgi veren video olmadı, öyle söyleyeyim. Bilgi veren videoyu sonra çekeceğiz. O 3 tane Can-Am'le gezdiğimiz zaman. Üçü de ayrı model. O da enteresan almak isteyenler için. Oldu, görüşmek üzere, güle güle.